Priene'li Bias, yedi bilgeden biri. Sokrates onun bir bilge olduğunu Protagoras diyaloğunda Platon Sokrates'e söyletiyor. Yedi bilgeden biri. Burada Priene'de Athena Tapınağı'ndayım. Yaşadığın kentte bütün yurttaşlar senden hoşnut kalsınlar. Bu büyük bir lütuftur çünkü. Kibirli bir karakter çok kez yıkıcı bir zarar ışığı yakar. Kibirli insanlar büyük bir zarar ışığı yakarlar. O nedenle kibirli insanlardan uzak durmayın. Onları eğitebilirsiniz. Onlarla uğraşabilirsiniz. Güçlü olmak doğa vergisidir, diyor Bias. Yani belki siz egzersiz yaparak kas yapabilirsiniz ama kuvvet yapamazsınız. O bir doğadan kaynaklanır. Söz gücüyle kente yararlı olabilmek insan ruhuna ve aklına özgüdür. İnsanın diğer var olanlardan ayrıcalığı söz gücüdür, konuşmasıdır. Yani iletişimdir. Talihsiz. İnsanların çoğunluğu kendilerini talihsiz olarak adlandırırlar. Bias diyor ki, talihsiz kimse talihsizliğe katlanamayandır. Talihsiz kimse talihsizliğe katlanamayandır. Priene'li, buralı Bias, olanaksızı istemek ve başkalarının uğradığı felaketleri unutmak bir ruh hastalığıdır. Olanaksızı istemeyin. Başkalarının uğradığı felaketlere uğramam demeyin. Bugün ruh hastalıkları arttı. Çeşit çeşit. Her gün yeni bir hastalık çıkıyor. Bizim dönemimizin hastalığı da bu. Olmayanı istiyorsunuz. Ve başkalarının başına gelenin sizin başınıza geleceğini düşünmüyorsunuz. En başta ölüm. Yaşamda kalanların hepsi yaşamda kaldıkları için mutlu olduklarını düşünüyorlar. Ve kaybettiklerinin listesini büyük bir övgüyle sıralıyorlar. Bu ruh hastalığıdır.
Talihin kötüye dönmesine soylu bir ruhla katlanmak zordur. Ama genelde talihin kötüye döndüğü hep soylu kimselerin yaşamıdır. O nedenle tragedya soylu birinin başına gelen olur. İnsanlar için en tatlı şey kavgadır, savaştır. Bunu ben değiştiriyorum. Çünkü umut geride kaldı. Kavga, savaş ve tartışma olacak. Ha, yaşam bir boks maçı gibidir. Kazanmak keyiflidir. Kaybetmeye üzülmeyin. Kavgaya devam. Bias. İnsanı en çok kazanç keyiflendirir fakat genelde çok kazananlar talihli kimselerdir. Bir şanstır bu. Onun için maddi durumunuzun nasıl olduğuna üzülmeyin. Yaşamı kısa ve uzun yaşayacakmış gibi ölçmek gerekir. Dolayısıyla her an ölmek üzereyiz. Bias bunu söylüyor. Her an ölmek üzere olduğumuz için doksan yaşında bir adam ölüme bir yaşındaki çocuktan daha uzak değildir. Daha yakın da değildir. Yani yaşamı kısa ve uzun yaşayacakmış gibi ölçmek gerekir. Yani hiç ölçmemek daha iyi. Nefret edecekmiş gibi sevmek gerekir. Nefret edecekmiş gibi sevmek gerekir çünkü insanların büyük çoğunluğu kötüdür. Unutmayın bunu. Nefret edecekmiş gibi sevin. Çünkü insanların çoğu kötüdür. Bias bunları söylüyor. Buraya dün gece Denizli'den geldim. Kızarmış tavukçu Bias'ın önerisiyle Priene Athena Tapınağı ve işte Bias'ın bu sözlerini sizinle paylaştım. Yalnız bunların en göz kamaştırıcısı şu. Talihsiz bir kimse talihsizlikten yakınan kimsedir. Başka bir tapınakta görüşmek dileğiyle.
Size tatlı bir yaşam ve büyük anlayış diliyorum çünkü Heraklitos'un dediği gibi Bilge Bias Hesiodos'tan ve Pitagoras'tan daha anlayışlı biridir. Anlayış gücü yüksektir. Heraklitos'un sözü bu. İşte şurada Efes'te. Orada. Söke Ovası'nda biraz ileride Milet, Thales orada. Ama bugün Bias'ın kentindeyiz. Priene'deyiz. Tekrar başka bir tapınakta görüşmek dileğiyle. Talihsiz bir kimse talihsizlikten yakınan kimsedir. Hoşça kalın.